İzledim. Hakikaten güzel. Bu göz tanıdığınızla alakalı bir organizasyon yapacağız. Bekleyin abi.
Size de ekran verir misin?
Aa, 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 evet.
Çok yoruldum lan oğlum, nefesim sıkıldı amına sikeyim. Kardeş.
Konuşabilirim de. O baba.
Bu benim babam amına koyayım. Yüzde yüz bak, yemin ederim bu benim babam olabilir. Ee, masaüstü sesini biraz yükselteceğim moderatör arkadaşlar, biraz sessizlik.
Tamam.
Konuşabilirim de. O baba.
Türk İslam aleminin tüm dünyada Kurban Bayramı'ndan o manevi hazzı...
Ülkemiz genelinde yağış beklenmiyor. Güneşli günler göreceğiz. Şimdi bölgelere geçelim.
Baba ne? <laughs>
Yağış alanlarına ve Aa, yağış alanları nereden çıktı? Özür dilerim arkadaşlar ya. Of.
Oğlum T R T mi bu video? Ona.
Olmaz yani bu şekilde.
Aa.
Bak bakalım Kerimcan kızımız mı oğlumuz mu? Bir dinleyin bakayım.
Ablan Galatasaraylı bebeğim. Herhalde. Sabri.
Merhaba Serena. Merhaba. Hadi gö... Of. Hadi al kolunu da git. İşim var.
Amına koyayım hakikaten bize neler izletmişler ya. Bu ne oğlum?
Fatih Ürek efendim ben.
Aa, Fatih. Ay. Ay ay.
Bu şey dedim mi lan, belediye başkanı çıkıyordu galiba <laughs> amına koyayım. Evet evet bu o galiba. Fatih kız diyor. Fatih belediye başkanı mı ne çıkıyor? <laughs> Evet evet.
Böyle biraz robot gibi olmuş. <laughs> Yani
ben o yoruma katılmıyorum. Hiçbir gelin robot değildir.
Hayır.
Peki hangi topu istiyorsunuz? Ben olsam e, büyük topu seçerdim. Peki bir şey söyleyeceğim. Araba hangisindeyse en büyük top o. Tut, tut, gel, tut, hayır, tut. Herkes kendi topunu tutsun.
Abi bu çok iyiydi ya amına koyayım. Evet bu efsaneydi. Bunun kıza kafa atma sahnesi vardı amına koyayım bir tane. Kız bunun çıkma teklifini reddediyordu. Bu da kıza kafa atıyordu amına koyayım.
Manyak mısın sen?
Aha burası.
Ne yapıyorsun lan sen?
<laughs> Abi diyor bak bak. Dur bunu baştan izleyelim ya. Michael Jackson yapıyor kıza.
Tut. Herkes kendi topunu tutsun.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Manyak mısın sen?
Ne yapıyorsun lan sen?
<laughs> Sezgin Duran dördüncü ayı kutlu olsun.
Büyükelçilere Suriye briefingi. Ankara, Ankara'da görevli
Ha, Ankara bebesi bu belli.
yabancı misyon
İşte bana küfür ediyor.
Ha, küfür var ha.
Hani damına koyayım diyor. Yukarıda dam var ya çatı.
Evet.
Damına koyayım diyor. Damı delecek herhalde. Nasıl koyacaksa dama.
İşte sorun var. Hamilelikte soğuk su dondurma yerken bebeği üşümez mi? Hastalanmaz mı? Soğuk sular.
Siktir ya. Siktir ya.
Gitti adam yazık.
Mehmet Ali Erbil oğlum ya.
Ya abi bak ya.
Bu da sana
Gökmen buldum, senin ilacın bu. Bu senin ilacın bu.
Bu mu ilaç? İlaç bu mu? Vay koçum benim be.
Türkiye'deki spor programı moruk.
Şu oynaya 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 bu yumuşar. Yumuşar. Sana şimdi bir şey yapacağım. İnanılmaz Gökmen.
Kovalar mıyım hocam?
Ye. Ye.
İtiraz olan var mı?
Bu ne lan?
Turkish Power adayları birbirlerine girdiler.
Ian Trope pazar günü Melbourne'de bir Fransız gazetesine yaptığı doping suçlamasından temiz çıkacağını <laughs> iddia etti.
Gül.
Ee, canlı yayında mıyım?
Evet, şu anda canlı yayındasınız efendim. Buyurun.
Yarrak.
Kaç sent var ekranda? Alo.
Ananım var.
Şu çaresizlik, şu gülüş çok güzel ya. Şu surata baksana. <laughs> Ananın var dedikten sonra şu surat çok güzel değil mi amına koyayım?
Maalesef doğru cevap değil.
<laughs> Maalesef doğru cevap değil senin anan. T V Arap.
Arkada bunları gör bak. Gel. Burası Sarıyer Çayırbaşı. Ay!
Bir de yanlış cevap diyor amına koyayım.
Ay, ay, ay.
Gel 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 gel.
Senin en sevdiğin ders hangisi?
Benim en sevdiğim ders İngilizce.
What's your name?
One thing
Ya vallahi zaman da geçmiyor.
İstanbul'da herkesin merak ettiği o erkek kuaförü.
Ulan Nusret, milletin anasını siktiği şu halimize bak. Normal bir şekilde sunumlu yemek yiyemez olduk memlekette. Biri künefeye tokat atıyor, biri eti tokatlıyor, yeter amına koyayım. Şu tıraş tarzına bak ya.
Çilimli Belediye Başkanı Muhsin Yavuz ilçenin, <laughs> ilçenin sosyal ve ekonomik anlamda kalkınmasını sağlamak üzere bazı projeler geliştirmeyi düşünüyor.
Çok gezdik dolaştık ama hiçbir zaman alkollü arabanın içine binip de bu şekillere girmedik desem yalan olacak. Yakalanmadı.
Şu anda telefon attığımızda İsviçre portföy analisti Gaye Vural var. Gaye merhabalar.
Alo.
Gaye.
Yanlış aradınız.
Sürpriz yapmayı sever misin? Mesela eşinin doğum günü diyelim ki.
Severim.
Ne yaparsın?
Sürpriz yaparım.
Bir havuz kenarında oturuyormuş. Tamam mı? Delinin bir tanesi havuza şeker atmış. Şeker atmış. Ondan sonra almış havu, şeyden havuzdan kaşıkla bir içmiş. E, tatlı da tatlanmadı demiş. O deli öteki arkadaşına sormuş, demiş ki salak karıştırmadın ki demiş. Biz bunu iki saat düşünüyoruz. Ne dedi diye. Karıştırmadı dedi yani. Havuzun suyunu karıştırırsa tatlanırmış.
Ataberk Doğan yayında es, eski fıkra anlatıyor amına koyayım.
Fizikleri güçlü. Ki Nobre Fenerbahçe'de kaç iki sene izledik. O adamın o şeylerinden
<laughs> Amına koydu onu.
Göstericileri böyle gözaltına aldı.
Öğlen namazı kaç rekat? Dört rekat. Allah kabul etsin.
Bunu izlemiştik.
Gözaltına aldı.
Ve noterimiz için sizlerden büyük bir alkış rica ediyorum efendim. Kendilerine hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz.
Küt.
Evet.
Kadının suratı çok.
Alo.
Duyuyor musunuz?
Evet duyuyorum canım.
Cevaplıyorum.
Evet.
Yarrak.
Ataberk Doğan izleyicisi amına koyayım. Yarrak. Diye vurgulu söylüyor.
Alo.
Duyuyor musunuz?
Evet duyuyorum canım.
Cevaplıyorum.
Evet.
Yarrak.
Evet. Yarrak. Yarrağı bildiniz. Yarrağı bildiniz. Yarrak. Evet bu işte. Bir boku bilemediniz ya.
Nasıl ya?
Bu böyle mi?
Nasıl ya?
Ya bir saat oldu ya. Ya kardeşim erkek de bulur. Ye diyorum yaprak diyor ya. Öküz müsün sen? Bakın yarrak işte bakın. Çiziyorum. Evet.
Ne?
Evet. Evet. Çizdim bunu da. Evet. Yarrak işte. Yarrak. Beyefendi. Yarrak. Bu kadar olmayın ya. Yarrak işte. Bu kadar.
Dalga mı geçiyorsun canım?
Yarrak. Bakın.
Tamam kardeş biz de ikna olduk, geç ya.
İçine don giyiyor. Peki tövbe yarabbim.
Fox'ta bir de ya.
Ee, sevgi selam. Hadi. Antalya'dan aynı şekilde. İçine don giyiyor.
Gel göster.
Dur bakayım. Aa! Tamam. Bak geliyor.
Geliyor sesin geliyor.
E tamam da bir daha ses bize geri döner. Aa!
Ben ödül töreninde Mahmut Tuncer'le aynı masadaydım biliyorsunuz değil mi? Moruk. Müzik var şimdi, tamam mı? Sahnede Hande Yener var herhalde. Hande Yener ödülünü alacak. Benim de yanımda arkadaşım var. Ama içerisi gümbür gümbür müzik var amına koyayım, <laughs> tamam mı chat? Ya aynı masaya oturtturmuşlar bizi. İşte yanında hanımı falan var herhalde. Bir de Türk sanat müziğinden böyle üç dört tane daha hanımefendi falan tanımıyorum ama yani onlar da ödül aldılar. Ben de Mahmut Tuncer böyle, ben masa yuvarlak, <laughs> ben burada oturuyorum. O da masanın tam karşısında oturuyor, tamam mı? Neyse şarkı markı var. Ben de arkadaşım dürttüm böyle, bak gözlerin bakmıyor bana. Gözlerinin içine baka böyle yaptım. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do dedim amına koyayım. Ananı sikeyim, müzik bir kesildi o esnada. <laughs> Göz göze geldik böyle yapıyor. Nedir yani? Bu kimdir? <laughs> Şey, organizatör bu kimdir? <laughs> Evet abi. Amına koyayım, yer yarıldı, yerin götüne gireydim ya.
Abla geliyor.
Geliyor yavrum geliyor.
Bu kimdir? <laughs>
Sesini kız televizyonun sesini.
Tamam.
Oo! Bak kısmen.
Tamam geliyor.
Uçurumlara aşkın tuttu ellerimden ummadığın anda. Şimdi senle
Ananı sikeyim.
hayat rüya, düşlerim
Dur lan, sizinki gitmiş olabilir görüntü.
hayat rüya.
Nasıl ya? Oğlum heyecandan lan, heyecandan.
Şimdi senle hayat rüya, düşlerim gel.
Okyanusta uçsuz bucaksız gemide
Abla olmayacak be, çok belli o. Olmayacak abi, çok belli amına koyayım chat. Chat çok bariz abi. Bir ibnelik çıkacak.
seninle birlikte gül yüzlü yarın olsam, hep senin olsam, senle.
Ne yapıyorum?
<chuckles> Ya o ne yapıyor ya?
Sanki ılık ılık aktı gönlüme, bu aşk mıydı bilemediğim.
Allah'ım sen akıl ver ya.
Moruk yani Efe doksan bir iyi geceler, hayırlı yayınlar, modlara selam, aleyküm selam Efe'cim, hoş geldin.
Etmeye çalışırken ben Aleykümselam.
Sakladığım en iç, içten içe kemiren kör kuyularda çığlık çığlığa, çağırı, çığlık çığlığa seni seviyorum diyebilmek.
Oğlum bir insan bunu kendine niye yapar amına koyayım ya?
Kurtar beni diyebilmek. Seslenen, seslensem seni hiç düşünmeden teslim olmak. Yedi kat yerin değil, dir, yerin dibinden elmas gibi değeri ölçülemez.
Uykusuz geceler.
Ayakkabı numaranız kaç?
Ayağı büyük olanın değildir.
Hayır.
Kaç tahmin edebiliyorsunuz?
Ya soruyorum size, ayakkabı numaranız kaç?
Yalnızsınız. Başınızı yaslayacağınız bir hayat arkadaşı aramıyor musunuz?
Evet, evet, Arıyorum.
Beyefendinin ayağı kırk dört olsa ne olur, otuz sekiz farkı var mı?
normal kırk dörtte, otuz üçte normal, otuz bir aman kırk bir de normal, kırk iki de Ama daha büyük olursa neler var biliyor musun sen?
Ne soruyorsunuz o zaman?
Ananı sikeyim.
Ya.
Ya yapmayın bunu kendinize ya. Bunu kendinize yapmayın ya.
Ne neler, neler? Hiçbir şey görmedim.
Ne oluyor ayak büyük olunca?
Yok ya güzelim ya. Ayak büyük.
Bu arada öyle bir şey yok moruk. Yalan amına koyayım. <laughs> Benim ayağım kırk beş numara da yani ee, yani öyle bir mantık yok yani.
Oldu mu? Her şey.
Yazardık orada gör yani nasıl bir çalışma ortamı var bu çocuğun.
Evet. Ama evet. Evet.
Ajda Pekkan da he. Eyvah eyvah. Anam.
Emre dikkat dikkat. Allah'ım ya Rabbim. Aman Emre.
Emre iptal.
Tam zamanıdır niyetiyle geldiğini asla düşünmüyorum. Yani bunun
Oğlum bu hastalıktır, bununla gülmeyelim ya.
Hem kendisi
Moral bozukluğu birini, yılların amigosu Orhan'ı çileden
Bak bak, Amigo Orhan'ı biliyorsunuz mu siz? Bizim çocukluğumuzda Mustafa Denizli milli takımı teknikle kafa atacak bak Mustafa Denizli'ye uçarak kafa atacak.
çıkartmıştı.
Bak.
Oha.
Sanat musikisi e, konser. Ya hop! Kamera gidiyor.
Kredi kartı borcunu ödeyemeyince bunalıma giren bir vatandaş
Döndü.
Ay.
Etiyle, sütüyle, kaymağıyla İstanbul Mandası şimdi canlı yayında, ekranda efendim. Ee, yok, o Erkan. Sevgili Erkan manda e, yanında olacak değil mi Erkan? Yanlış bilmiyoruz. Manda yanında.
Of. Oğlum neler izlemişiz ya.
Evet ya.
Vallahi billahi Türk televizyon tarihi yani neler var ya.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Çok yazık ya. Çok yazık. Ben çok ben hiçbir şey demeyeceğim daha fazla.